Herkese tekrar merhaba. Geçen videoda, hatta iki video önce yolda giderken Sabunlu diye bir dönüş görmüştüm ve demiştim ki bu yol ne kadar güzelmiş, nereye gidiyor acaba? Evde oturdum, bilgisayar üzerinden baktım nereye gittiğine. Birkaç köyün içinden geçerek Akköprübarajı diye bir yere ulaşabiliyorum. Fethiye'nin bu kuzeybatı kısmını çok fazla gitmedim. Daha çok gittiğim yerler güney tarafları, işte direkt düz kuzeyi, kuzey doğusuna gittim. Bu kuzeybatı tarafına çok fazla gitmedim. Hem bana bir bahane oldu, hem o döndüğüm yol, o yanından geçtiğim yol, buraya videosunu koyarım varsa.
Bak yine bir asfalt yol. Şimdi ben delireceğim. Gerçekten bunu da bir not edeyim kameraya. Sabunlu 1 kilometrem. Ve oradan acaba nereye çıkar? Navigasyondan bak Serdar. Burayı unutma.
Nereye gidiyor? Buna bir bakmak istedim. Hem de ben nasıl rota çıkartıyorum? Bir yere gidilip gidilmeyeceğine ya da çevremde gezilip görülebilecek az bilinen yerler nereler var, nasıl buluyorum? Size yolda biraz bunlardan bahsedeceğim. Rota çıkartmakla ilgili. Hava bugün güzel, güzel yakalamışken oralara gidip bir görmek istiyorum. Şimdi ben burada Relive uygulamasını başlatmak için durdum. Relive uygulamasında da takip edebilirsiniz. Göcek'e kadar gelinen bu arada arayol, ana yolu çekmedim. Orası zaten hep biliyorsunuz. Göcek'ten sonraki kısmı. Relive uygulamasından takip ederek çok rahat bulabilirsiniz burayı. Ben şimdi yola çıkıyorum. Yolda devam ediyoruz. Görüşürüz.
Şimdi büyük ihtimalle hatırlıyorsunuzdur. Bunun dönüşünü zaten çekmiştik. Fethiye'den çıkıp önce Nif Yaylası'na, oradan Darıyeri, Şömen ve bu tarafa gelmiştim. Şimdi bugün daha farklı bir rotaya gidiyorum. Bu tarafa çok gitmedim. Buralar mikro iklimlere çok dikkat etmek lazım. Direkt kayar. Hazır şurada yavaş giderken ben rota çıkartırken nasıl yapıyorum ondan bir bahsedeyim size. Şimdi böyle yerleri görmediğimi farz edelim. Orada Sabunlu köyü dönüşünü görmüştük, hatırlıyorsunuz. O videoyu da bu arada şuraya bir yere koydum. O videoyu izlemek isteyen varsa izleyebilir. Öyle bir dönüşü görmediğim zaman öncelikle gitmediğim yönü seçiyorum. Yani örnek vermek gerekirse konumumun kuzeybatısında ya da işte güneydoğusunda neresi var? Öncelikle ona bakıyorum. Buna baktıktan sonra orada kendime bir hedef belirliyorum. Bunu şöyle yapıyorum genelde. Rakım haritalarından yapıyorum. Birkaç tane harita kullanıyorum aynı anda. Google Maps bunlardan birisi. Bir diğeri TKGM'nin sitesine giriyorum. Orada parsel sorgulama diye bir şey var biliyorsunuz. Orada TKGM'nin birden fazla haritasını seçebiliyorsunuz ya da Yandex seçebiliyorsunuz ya da Google Maps'ten o bölge nasıl gözüküyor seçebiliyorsunuz. Gideceğim yerin önce köy ismini yazıyorum. Diyorum ki hangi köye gideceğim ben? Örnek veriyorum Gökçeovacık, tamam. Gökçeovacık'ı seçiyorum. Biraz uzaklaştırıyorum. Birden fazla haritayla en iyi hangi haritada çözünürlüklü fotoğrafı var? Önce onu buluyorum.
Ondan sonra bakıyorum yolu asfalt mı? Daha sonra rakımı kovalıyorum. Diyorum ki ne kadar yüksek rakımda burası? Çünkü genelde yüksek rakımlı olan yerler çok güzel oluyor. Doğası daha bakir oluyor. İşte çıkılan yol daha güzel oluyor. Bir tırmanma, bir iniş sonucunda oluşuyor. Şu ağaç çok güzelmiş üstümüzdeki. İşte bir tırmanma, bir iniş olsun istiyorum genelde. Döngümü genelde ona göre ayarlıyorum. Daha sonra gittiğim yoldan sırasıyla köylerin isimlerini yazarak A noktası, B noktası, C noktası şeklinde durak ekliyorum Google'da ve toplam süresine bakıyorum. Eğer süresi bana uyuyorsa, bana uygunsa ve gidilen yolda aşırı bozukluk, toprak gibi bir durum yoksa, bu mevsimlerde çamur yani yoksa bu rotayı yapmaya karar veriyorum. Şu anki yaptığım şey ise şu. Yolda giderken asfaltı düzgün olan, örnek veriyorum solda bir tane yol ayrımı var. Şunun gibi. Bakıyorum şu yol ayrımına, toprak mesela. Daha geniş ve asfalt bir ayrım varsa devamında büyük bir yerleşim yeri olma ihtimali yüksek. Çünkü belediye oraya asfalt attıysa ve yeni bir asfalt attıysa ve geniş bir asfalt attıysa demek ki devamında bunun güzel bir yer var. Yani bir köy var. Ben o yola gidebilirim. O yoldan başka budaklara ayrılabilirim demek oluyor. Aslında her gördüğün yola gitme isteği bendeki, bunu bu şekilde nitelendirebiliriz. Gördüğüm her yola gitmek istiyorum. Çok merak ediyorum yolun devamında ne var ne yok. Aşırı merak ediyorum. Bu merakım üzerine şu anda o Sabunlu denilen yola, Sabunlu köyüne giden yola döneceğim. Sonra işte kendime bir nokta belirledim. Ne belirledim? Yolu nasıldır? Birkaç navigasyon uygulaması dediğim gibi baktım ama çok böyle iyi bir done bulamadım. Umarım yol düzgündür. Akköprü Barajı diye bir yere gideceğim. Hedefime ulaşmış olmanın verdiği gururla kahvemi içeceğim ve geri döneceğim. Bütün olayımız bu. Yaptığım bir diğer şey ise şu. Örnek vermek gerekirse Akköprü Barajı'na YouTube'a yazdım. Akköprü Barajı yazdım. İşte Dalaman Köyceğiz Akköprü Barajı çıktı. Nasıl bir doğası var veya nasıl bir yolu var? Önden bilgi alabilecek miyim diye baktım. 3-4 sene önce baraj bir tadilattaymış galiba, bilmiyorum. Orada bir inşaat çalışmalarının olduğu bir şeyler var. Bir görseller var. İşte daha eskiden barajın yapımıyla alakalı yapılırken çekilmiş görseller var. Güzel, dağın içinde Dalaman çayını bölen bir baraj. Benim amacım tabii ki o baraja gitmek. Hani orada ne yapacaksın? Hiçbir şey yok zaten, baraj yani orası. Sadece gidip görmüş olmak. Bir vadinin içinde çay akıyor. O çayı tutmuşlar. Bakalım nasıl bir yermiş. Balık tutanlar çok varmış galiba. YouTube'da yine gördüm. Örnek veriyorum, siz de İzmir'desiniz. Ankara'yı biliyorum ama İzmir'i bilmiyorum. İzmir üzerinden örnek vermem daha doğru olacaktır. Ben İzmir'de olsam önce navigasyonu açıyorum. Tabii ki önce şehrin içinden çıkmam lazım. Hangi yöne gitmek istiyorum? Kuzeyini ya da işte kuzey batısını keşfetmemiş.
İzmir'in kuzeybatısında bir baraj göleti olur, bir şey olur. Yüksek bir rakımlı bir geçit olur. Önce kendime 70-80 kilometre uzaklıkta böyle bir hedef belirliyorum. Zaten asıl olay hedef değil. Hedef belirliyorum dedim, yani güzel bir yer belirleyin ki hani durup geri döneceğiniz yerin iyi olmasına özen gösterin, manzaralı bir yer olmasına özen gösterin diye söylüyorum. Aslında olay tamamen gittiğiniz yol. Hangi köylerin içinden geçeceksiniz? Şu manzaraları ne kadar çok göreceksiniz? Şimdi ben ana yoldan gitseydim şurayı görmeyecektim mesela. Şu kayaları görüyor musunuz solumda? Bakın. Şu manzarayı görmeyecektim. Şimdi ben bu manzarayı görerek gidiyorum. İşte asıl olay zaten bu. Bu manzarada olmak. Gittiğiniz hedef çok önemli değil yani. Bu hedefi rota çıkartırken yaptığım tek şey bu. Tabii ki bu gezmek üzerine kurulu bir rota çıkartmak. Yani bir yerden bir yere gidiyorsanız burada zaman kavramı, yakıt kavramı, benzinlik kavramı birçok şey devreye giriyor. Benim söylediğim şey hafta sonu bir günlük günübirlik gezme rotası üzerine kurulu bir şey. Asıl esprisi için yol. O yüzden bilinmedik köyler, daha az nüfuslu köyler üzerinden geçersiniz eğer siz de çok ama çok memnun kalacaksınızdır diye düşünüyorum. Ben keza böyle yapıyorum. Bir de şey var ya, bu çok benim söylediğim de bir şey. Belki birkaç videoda daha söylemişimdir ama hani tam hatırlamıyorum ne kadar çok söylediğimi <laughs> bazı şeyleri. Bir yolun gidişi ayrı bir olay, dönüşü ayrı bir olay. Yani şimdi mesela ben gelirken iki önceki videoda buraya, bunlar benim arkamda kaldı. Ben buralarda indim. Bunlar benim bir nevi arkamda kaldı. Şimdi onlara doğru gidiyorum. Şu dağın heybetine doğru gidiyorum. Oradaki evleri daha net görüyorum. İşte şu soldaki evi hatırlıyorum. Onu çok daha net görüyorum karşıdan. Nasıl bir vadiye baktığını çok daha net görüyorum. Hani manzarasını, doğasını çok daha net görüyorum. Kayaların büyüklüğünü çok daha net görüyorum. Hem gidişi ayrı bir zevk, dönüşü ayrı bir zevk yani. Bunu da söylemiştim. Ben bu kliflerde sürmeyi çok seviyorum. Böyle bir taraf uçurum, aşağısı böyle vadiye bakıyor. İşte böyle bir manzaraya bakıyor, dağ manzarasına. Ta ileride böyle gözüken dağlar, karlı tepeler, bulutların üzerine çıkmış. Onların böyle olduğu yerlerde sürmeye bayılıyorum ya. Şuna bak, çok güzel manzara. Çok güzel. Şimdi oraya geliyoruz, evet. Bu arada buraya ikinci eski bir telefon var, onu taktım. Buradan navigasyon oluyor. Yol çok bozuk olduğu için telefonumun kamerasının bozulmasını istemiyorum. İyi bir telefon tutucu alacağım. Ondan sonra rahat rahat takacağım ama şu anda maalesef kullanmıyorum onu. Şimdi o dönüşe geliyoruz. Aa, bu yol ne kadar güzel, nereye gidiyormuş dediğim dönüş şurası arkadaşlar. Meşhur dönüş. Karşısı boş, yukarısı boş. Sabunlu. 1 kilometre. İşte burasıydı o dönüş. Acaba burası nereye gidiyor? Şu karşıdaki dağların içine doğru gittiği için Beni çok cezbetmişti o gün. Şu anda o merakımı gideriyorum. Çok güzel bir his bu. Heyecanlanıyorum yola çıkacağım zaman. Böyle içimde bir heyecan oluyor. İşte yola çıkacağım, gezeceğim, göreceğim gibi. O heyecanımı böyle kaybetmemeye çalışıyorum. Hiç de bu zamana kadar hiç de azalmadı. Bir gram azalmadı. Her motor süreceğim gün ayrı bir heyecan var içimde. Yeni bir yer göreceğim için. Böyle iki taş üst üste koyulmuşsa onu kim koydu acaba diye bile merak ediyorum. Yani buradan kimler geldi, kimler geçti. Tam olarak öyle. Mesela burayı görmedim. Ben bu yolu ilk defa gidiyorum hayatımda. Şimdi bunu niye heyecanlanmayayım ki? Yani çok heyecanlıyım abi. Çok güzel. Ne çıkacak acaba ucunda? İşte bu önemli. Bu yolu gelmek için geldim. Şu anda 36 dakika var baraja. Normal şartlarda 36 dakika sonra ulaşacağız. Belki ben 50 dakikada ulaşacağım, kim bilir. Sticker'ımız Sabunlu'da, o merak ettiğim yolda. Gelen olursa lütfen selam versin. Yolun hikayesi var ya, gerçekten yolun hikayesini dinlemek istiyorum. İşte o bana bu hikayeyi veriyor. Buradaki işte bir anda böyle çocukluğunda buralarda oynamış insanlar geliyor gözümün önüne. İşte bahçelerde koşturmuş. Bu bahçeleri ilk başında şu belki yıllar önce şu taşları döşemiş olan insanlar geliyor aklıma. Böyle gözümün önüne sahneler geliyor. Umarım yol toprak değildir. Tek dileğim o benim şu anda. Çünkü yerler ıslak. Topraksa çok zorlamam. Çamurda spor yol lastikleriyle arazi yapacak. Hele ıslak bir yolda gidecek halim yok. Çamurlu bir yolda gidecek halimiz yok. Gideriz de ne gerek var yani. Düşme müşme ihtimal. Fark ettiyse ben koruma demiri falan da kullanmıyorum. Öyle gidiyorum ben. Bir arayışım vardı da istediğim gibi bir koruma demiri bulamadım ya. Koruma demirinden başına bela gelen tanıdıklarım da oldu. Tabii bu 17-17 işi biraz böbrek döküyor abi. Bunu açık açık söyleyeyim yani. Ciğer soldurur böyle yollarda. Çünkü motosikletin zaten böyle bir iddiası yok. Yani ben burada giderim iddiası yok. Abi biz gidiyoruz. Gider miyiz? Gideriz biz tabii ki gideriz. Uzun yol motoru. Yani uzun bacaklı olduğu için birçok motora göre tabii daha iyi. Ama uzun bacaklı da olsa benim şu anki süspansiyon ayarlarımla bu işler konfor değil, sportif bir süspansiyon ayarım var şu anda benim. Bu sportif süspansiyon ayarıyla o biraz zor. Oo, bu çok güzel abi sol taraf. Hadi bakalım devam ediyoruz. Abi çok güzelmiş. Manzara gördünüz değil mi? Neyse durmayacağım, drone kaldırmayacağım. Drone'u daha sonra kaldırırım. Çok vıcık vıcık çamur. Bazen böyle rotalara çıktığım zaman şunu hissediyorum. Yaklaşık bu 10 dakika için ya da şu işte 5 dakikalık yol için bütün yolu geldiğime değiyor zaten. Şu an verdi bana bu yol bütün vereceğini. Ben bütün keyfi aldım, bütün hazzı aldım. Devamında bir şey olmasa da olur gibi bir hissiyat. Şu an bak şu bana veriyor, bütün vereceğini verdi. Devamı çok önemli değil yani.
Bu arada geçenlerde bir şey yazmıştı bir arkadaşımız. Abi tamam hani geziyorsun iyi güzel de işte bir git bir gazla otobana çık. Şimdi dostlar tabii ki Tracer 9 aldığım için bunu az çok tahmin edebilirsiniz. Ben sürekli böyle gezmiyorum yani. <laughs> Geldiğim yılda yolda video çekmiyorum diyorum. Siz de anlayın, orada işte Serdar gazını atmış. Şimdi bunları atınca YouTube'a şöyle bir şey oluyor. Bir, hani insanlara örnek olma hikayesi ayrı bir mevzu. Bunu geçtim. İki, YouTube diyor ki sen diyor tehlikeli kullanım yapıyorsun. Tehlikeli kullanım yaptığın için senin biz işte algoritmanı bozuyoruz gibi bir olay yani aslında. Abi adamın bahçesinin olduğu yere bakar mısın ya? Çam ağaçlarının içinde bu neymiş? Karaharman Mahallesi. Karaharman Mahallesi'nde biraz sel gelmiş ama yani bilginiz olsun da sonra bana Serdar böyle olmuş demeyin. Abi ne var burada? Bu güzellik ne peki? Anlatın bana burayı. Oy oy. Oy oy oy. Şurada bir kahve içeyim bak şurada tam. Kayanın heybeti ne güzelmiş. Bizim yaylada da vardı böyle bir kaya. <laughs> Şöyle derdik ona, daşın dibi. Daşın dibinde mısır közlerdik. Çocukken böyle orada birkaç fotoğrafım vardır. Abi sen kurt musun lan? Çok da güzelmişsin. Border Collie'ye de benziyorsun. Ha yok. Kurt mu gördüm ben biraz önce? Ya kurt insana kendini gösterir mi Serdar? Bir kendine gel ya. Kırma bir köpektir büyük ihtimalle. Ya da buradan tavuk almaya mı gelmiş acaba? Horoz. Merhaba, ben bir geçeyim. Ha, sağ olasın. Sen çok tatlısın. Evet, kaçınılmaz son. Şimdi bir asfalttan yola devam etmiştim. Biraz yanlış gitmişim bir süre. Geri döndüm. Bir yerden de aldım. Yol biraz toprağa döndü. Allah'tan sert bir toprak. Lastiklere çok fazla zararı olmayan bir toprak. Umarım böyle devam eder. Ben de sorunsuzca giderim. Çamur, balçık olmadığı sürece çok bir sorun yok. Belki bir yerde yine asfalta da dönebilir. Orası da ayrı bir konu. Ama şu anda topraktan devam ediyorum. 11 kilometre 22 dakika diyor. Sanki 11 kilometre böyle olsa bile çok sıkıntı değil. Umarım bir yerde bir bağlantıdan sonra da asfalta döner diyecektim ki Sanki dönmüyor. <laughs> Dönmese. Neyse bakalım. Bu arada lastiğimde şöyle bir durum var. T32'de. Motor 1500 kilometredeyken ilk fark ettim. Lastiğin ortasında boydan boya böyle bir 360 derece bir çizgi var abi. Böyle dalgalı böyle bir çizgi var. Düz bir çizgi değil. Acaba ne, çok merak ediyorum. Aslında bir bunu araştırıp böyle Bridgestone'a yazsam bir cevap gelir belki bu konuyla alakalı olarak diye düşünüyorum. Sormak lazım yani, benim aslında böyle bir çizgi var. Ara ara ortaya çıkıyor. Böyle ne diyeyim size, bazen gidiyorum böyle kaybolmuş gibi oluyor. Yani çok silikleşiyor. Sonra bir süre geçiyor aradan, bir bakıyorum böyle tırnak girecek kadar derin. Böyle sanki hani kalıp birleştirme yeri varmış da orada böyle bir sorun oluşmuş gibi bir hissiyat var bende. Ne kadar doğru bir hissiyat arası ayrı bir konu da böyle bir şey var. Yol bir yerde baraja ulaştığı zaman açarım tekrar. Yani yol ben bozulmaz dedikçe iyice bozuldu. O yol bozulmaz dedim ya orada. Orada yol iyice gitti. Kendini kaybetti yani yol. O birazcık üzdü beni. Şimdi ben tekrar mı gireceğim abi toprağa? Bu asfalt nereye gidiyor abi? Buradan bir daha Dalaman HES 1 diyor aslında. Ben niye gidemiyorum oradan? Hidroelektrik santrali diyor. 7 kilometre ben buradan mı gideceğim abi? Gerçekten inanılmaz ya. Hayır yolda bakın şimdi çamur gördünüz mü? Benim lastikler bu çamuru sevmez abi. Umarım baraj şuralarda bir yerlerdedir. Bu yol benim gidebileceğim bir yol değil abi. Ben buna eminim artık. Şuradan bir yerden döneceğim. Önce duracağım, kahve içeceğim. Sonra döneceğim abi. Bu ne abi? Bu yol benim bu senle olmaz. Ya başka bir gün 19-17 Tracer'cığım. Yani senle, seni üzmek istemiyorum buralarda ben. Bu yol asfalta da dönecek gibi de değil. Bu zaten bu kaya ne abi? Yolun ortasında bir kaya var. Ben şuradan bir döneyim abi. İşte böyle durumlarda motosiklet seni engelliyor. Biraz daha dişli lastikli, belki işte 19-17, ya 21-18 olmasına gerek var mı bilmiyorum da böyle 19-17 tabanı böyle 160-170 olan bir lastik çok daha iyi olur tabii. Burada böyle 180 taban 17-17 lastikle biraz tabii motosikletin aradığı yol seni mutlu etmeyebiliyor. Lastiğin düşümü.
Çünkü lastik bir taştan düşüyor, diğer taşa kendi oturuyor. Sen ikisinin arasından geçemiyorsun çünkü öyle bir taban genişliği yok. Sen de çok geniş bir tabana sahipsin. Şimdi ben nereden gideceğim abi? Bayram Dağı diyor. Ben şurada bir durayım mı abi? Bak ben burada bir durayım, tamam mı?
Evet, az gittim, uz gittim, dere tepe düz gittim, hedefime varamadım. Maalesef varamadım. <laughs> Şimdi drone görüntüleri koydum buraya. Buradaki yollardan birisi asfalt olarak gözüküyordu. Asfalt gibi gözüküyordu navigasyonda. Ancak o biraz önce girdiğim yolmuş. Çok kötü bir yani, çok bozuk. Belki mevsim itibariyle de öyledir. Ya da yeni taş toprak döktüler, fotoğraflar eski olabilir. Çok ciddi anlamda bozuk. Drone'la baktım. Hiçbir yol düzgün değil oraya giden. Nasıl düzgün? Var tabii ki düzgün bir yol. Ama o Köyceğiz tarafından girerseniz eğer, Pınar Mahallesi diye bir yer tarafından girerseniz daha nispeten buradan en azından asfalt gözüken bir yoldan barajın oraya inebiliyorsunuz. Barajı zaten görüyoruz buradan, ileriden. Ama yanına inemiyorum. Yani aslında hedefime ulaştım, bir yönden de ulaşamadım. Tam barajın yanına inerim diye düşünmüştüm. Tam yanına inemedim. Burada bir taş ocağı var galiba yukarıda. Oraya kadar geldim. Şimdi burada aşağıdan geriden giderken bir yol görmüştüm. O yoldan, asfalt bir yoldan geri döneceğim. Belki ileride başka bir motosikletimiz olursa o yoldan oraya geliriz. Ama burası en azından benim istediğim şey oldu. Yolda olmak, buraya gelirkenki yolda olmak. Dediğim gibi ilk başta söylemiştim. Hedef önemli değil. Gittiğiniz yol önemli. Yol çok güzeldi. Buraya kadar gelip dönmek bile okey. Hedefim burası olsun, fark etmez. Buradan işte görünüyor. Gördük. Yanına inmedik ama gördük. Bu banttan iniş yok oraya. Bu vadinin öbür tarafından, yani Köyceğiz tarafından o tarafa iniş var. Asfalt bir yoldan iniş var en azından. Şimdi buradan aşağıdan geri döneceğim. Nasıl olacak? O da farklı bir macera. Büyük ihtimalle bir yerde ana yola bağlanacağız ama en azından denemiş olduk. Barajın yanına inemeden devam edeceğiz. Olur. Arada sırada böyle olur. Bu manzara çok okey ama. Tamam yani alacağımı dediğim gibi aldım. Sıkıntı yok. Yola çıkınca görüşürüz.
Bugünlük bu videodan da bu kadar olsun. Güzel bir rota yaptık. Güzel yerlerde gezdik. Son noktasına ulaşamadık belki rotanın. Yukarıdan gördük sadece orayı. Ama bir dahaki sefere tabii ki daha doğru bir yoldan oraya geleceğiz. Tekrar söylüyorum, nereye gittiğiniz değil, yolda giderken olan şeylerin hepsi önemli. O yüzden ben çok keyif aldım. Umarım sizler de video başında keyif almışsınızdır. Sağlıkla, sıhhatle kalın. Yollarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.